Selamlar güzel ruhlar. Ben Tarot Prensesi. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım herkes çok iyidir. Eğer öyle değilse bile umarım ki bu açılımla size biraz olsun yardım edebilirim. Bugün tarot okumanızı yapmak üzere karşınızdayım. Bakalım nasıl mesajlar alacağız. Biraz daha böyle ayrı ve iletişimsiz olanlara niyet ettim bugün. Ee, özel bir istek de vardı. Ee, yorumlar arasında gözüme çarptı. Zaten sık sık yapmaya çalışıyorum ama bugün de e, özellikle arasında iletişim olmayanlar, ayrı olanlar, e, hatta iletişimi olup yine de anlaşamayanlar, yani e, iletişim kuramadığını düşünenler içindir aynı zamanda bu açılım. E, herkes izleyebilir. Tabii ki de izlediğiniz açılımlarda kendinize uyan kısımları almanız çok önemli oluyor arkadaşlar. Ona dikkat edin lütfen. Evet. Şöyle bir bu üç desteği bugün kullanmak istiyorum. Açılıma geçmeden önce benden özel danışmanlık almak isterseniz sadece Instagram üzerinden ve kendi sayfam üzerinden bilgi ve randevu verdiğimi hatırlatmak istiyorum. Bana Tarot Prensesi sonu iki i ile Instagram adresimden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ve burada da hoşunuza giderse açılımlarım abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Alma verme dengesini kuralım. Beğeni de yaparsanız çok sevinirim. Hadi o zaman başlayalım. Hmm. Bakın bir soğukluk var, görüyor musunuz? Arada bir soğukluk var. Yani bu soğukluğu e, aşabilirsiniz. Zamanı var. O bağlantıyı tekrardan kurmanız gerektiğini söylüyor kartlar. Aşılamayacak bir şey değil, fakat zamanı var diyor. Peki. Şimdi bu iki taraftan birisi muhtemelen biraz zaman istiyor. Biraz kendini geri çekmek istiyor ve bir şeyleri düşünmek istediğini gösteriyor burada bana. Özellikle aslında burada uzak duran taraf kimse, kendini geriye çeken, naza çeken, hatta ayrılmış olan taraf kimse, bu kişi içten içe şunu düşünüyor arkadaşlar. Aslında tekrardan beraber olacağımızı biliyorum. Tekrardan aramızda bir şeyler olacağını biliyorum. Fakat şu anda sadece bir süreliğine dinlenmek istiyorum der gibi bir durum var.
Şimdi burada bakın anılarınız, geçmişte yaşadıklarınız, düşünceleriniz, zaten bu kişi gözünü kapatmış düşünüyor. Ee, birazcık şu durum var aslında. Aramızda geçen e, ya da ilişkimizin olumlu yanları, ilişkimizin olumsuz yanları. Bunları tarttığı bir dönem. Fakat şunu söyleyebilirim ki olumlu taraflar çok daha baskın, olumlu anılar çok daha baskın bu kişinin enerjisinde. Ve bu da zaten e, bir şeyleri unutup özellikle aranızda geçen negatif şeyleri biraz daha e, içinde sindirip pozitif anlamda duygusal bir başlangıca doğru tekrardan e, hatta duygusal bir aranızda bağlantıya doğru tekrardan gidebileceğinizi gösteriyor. Fakat bakın burada e, bazen alması gereken sorumlulukları almamış olabilir bu insan. Ya da e, bir şeyleri yarım bırakmış olabilir. Bunları tamamlanması gerektiğini görüyorum. Bununla ilgili de şöyle bir şey var. E, bir şeylerin aslında farkına varmış. Yani e, hatalar yaptığının farkında. Bunlarla ilgili bir pişmanlığı var. Bakın pişmanlığı var. Ee, üzgün olduğunu, pişman olduğunu, içinin rahat olmadığını ve aslında içten içe de sizi haklı gördüğünü gösteriyor burada kartlar. Bu kişi çok yakında bir adım atar size. Çok yakında. Yani beklediğinizden daha yakında sizin ayağınıza gelir. Ve çok kararlı olacak bu kişi. Geri döndüğünde çok kararlı olacak. E, ayrı geçirdiğiniz zamanı şükredeceğiniz bir e, dönem yaşayacaksınız. Çünkü biraz böyle kıymetinizi anladığı bir dönem olacak bu e, buradaki kişi için. Özellikle giden taraf oysa. Çünkü burada giden tarafın biraz böyle e, ilk aşamada niyetinin çok da iyi olmadığını, böyle hafif bir e, hatta karma yaratmış olabilir kendisine. Biraz sanki e, karşı tarafı tartar gibi bir e, geri çekiş ya da gidiş yaşanmış burada. Ya da hani ilişkiniz hala devam ediyorsa da burada biraz sorunları yaratan karşı taraf olmuş olabilir. Biraz bilinçli olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Sizin biraz tavrınızı, e, davranışlarınızı te- tespit etmek için, tepkinizi görmek için bir şeyler yapılmış gibi görünüyor. Ve e, o anda bu kişinin içerisinde çok korku yokmuş aslında. Hani birazcık işte e, onun bana verdiği değeri görürüm, sonra hani geri başlarız gibi bir düşünceyle. Fakat o e, süreç çok da iyi geçmemiş onun için. Bir kere kendisinin farkına vardığı bir dönem olmuş. Size yaptığı hataların farkına vardığı bir dönem olmuş. Sizin ondan beklentilerinizi nasıl karşılayamadığını farkına vardığı bir dönem olmuş. O yüzden de e, çok aklının başına getirmiş. O yüzden diyorum buna şükredeceksiniz, teşekkür edeceksiniz bu aranızda geçen ayrılık dönemine. Ve bu dönem size adaleti getirecek. Bu dönem ardından e, siz gerçekten iyi karmanızı göreceksiniz arkadaşlar. Bu kişi sizin ayağınıza gelecek. Bu kişi sizden özür dileyecek. Bu kişi sizinle gerçekten ileriye yönelik bir şeyler yapmak için çaba gösterecek. Kendisini kanıtlamaya çalışacak. Hatta böyle gerçekten ciddi anlamda çok fazla e, çabalayacağını görüyorum ben. Peki. Hatta e, bugünün olumlaması pişman olduğunu biliyorum olsun. Yorumlara pişman olduğunu biliyorum yazıyoruz bugün. Bilmeyenler için söyleyelim, bu bizim minik totemimiz. Pişman olduğunu biliyorum. Hatta yanına bu kişinin ismini ya da e, ismini yazmak istemiyorsanız isminin baş harfini de yazabilirsiniz. Peki burada ne diyecek? Evet, yani bu aranızdaki süreç zaten yavaş olmuş. Yani burada böyle bir çırpıda anlatılan süreç biraz böyle yavaş ilerleyen bir süreç. Hatta bazılarınız için e, şu baştaki o soğukluk, o ayrılık olmaya da bilir. İlişki içerisinde sizi çok yıpratan bir süreç de geçmiş olabilir. E, bu anlattıklarım biraz sizi yaralayan şeyler. Tabii ki de bunu biliyorum. Hani e, kolay şeyler değil. Hani o öyle yapmış, böyle yapmış e, demesi kolay tabii ki de. Fakat bunlar yaşanırken çok can acıtan şeyler. Özellikle ortada büyük bir sevgi varsa, ki burada var, sizin tarafınızdan özellikle çok büyük bir sevgi var ama karşı tarafın da hani sevgisi yok diyemem. Özellikle ayrılık süreci, özellikle bu e, çalkantılı süreç bu kişiyi kendine getiriyor ve uyandırıyor. Uyandıracak da.
Duygularını sorguladığı bir dönemden geçmiş. Aslında bu ikiniz için de yaşanmış olabilir. Biraz böyle durup düşünme zamanının size çok iyi geleceğini tekrar söylemek istiyorum. Birazcık sabır gerektiren bir durumunuz var. Bu konuyla ilgili e, sabretmeniz gerekiyor. Fakat çok fazla öfkeyle, çok fazla e, suçlamayla birbirinize davranırsanız bu süreci doğru yönetemeyebilirsiniz. O yüzden daha sakin olmanızda fayda var. E, ve bu süreçte özellikle hayatınızda neyi temizlemeniz gerektiğini, hani neyden kurtulmam gerekiyor, kimden kurtulmam gerekiyor, kimi daha uzaklaştırmam gerekiyor kendimden, kimi kendime yakınlaştırmam gerekiyor, hangi duyguları kendimden uzaklaştırmam gerekiyor, hangi duygularla, hangi enerjilerle kendimi sarmalamam gerekiyor. Bunlar üzerine düşüneceğiniz bir dönem olacağını görüyorum. Ama kartlar en sonunda da şunu söylüyor. Bu zamana kadar sana yük olan, hatta bunun öncesinde de biten tüm ilişkilerinden kurtul, bağını kes ve kendini gerçekten hani bu kişiyle devam edeceksen dahi kendini ona göre böyle ileriye yönelik aç diyor. Ve kesinlikle düşünmeyi bırak, akışta kal. Bu kişiyle ilgili bir şeyler senin hayrına olacak. Adalet yerini bulacak burada. Çünkü burada bu kişi sana bir adaletsizlik yaptıysa zaten bunu fark edecek. Ve e, bu soğukluk da en son eğer sen istersen giderilecek. Evet, bu kişi dönecek ama orada senin kararın, senin e, düşüncen çok önemli olacak. Yani bir şeyleri belirleyici olan kişi sen olacaksın tatlım. Evet, bugün söyleyeceklerim bu kadar sanıyorum arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğeni butonuna basıp abone de olmayı unutmayın. Pişman olduğunu biliyorum yazıyoruz yorumlara. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.